Dünyanın en büyük metropollerinden birisi olan İstanbul'da karlı bir projeden eviniz olmasını ister misiniz? O halde şimdi bizi çok dikkatli izleyin. Çünkü Cahit Eftekin'le yaptığımız röportaj tam da size göre. Sevgili seyirciler, bugün Vizyon Stüdyosu'nda özel bir konuğumuz var. Kendisiyle uzun zamandır bir araya gelememiştik. Neden? Çünkü pandemi girdi araya, yurt dışı programlarımız oldu. Ee, onun buradaki çalışmaları çok yoğundu ama en sonunda uzun bir aradan sonra yine bir araya geldik. Ee, inşaat sektöründe başarılı çalışmalar yapmış, sosyal alanda halen çok çalışma yapan iş insanı Sayın Cahit Eftekin bugün yine bizlerle birlikte. Bir merhaba diyelim. Bakalım görüşmediğimiz zamanda iş anlamında neler yaptı, sosyal anlamda, sosyal medyadan takip ediyorum zaten kendisini, çok çalışmalar yapıyor. Neler yapıyor bir ondan dinleyelim istedik. Efendim merhabalar.
Merhaba. Evet, uzun zaman oldu bir araya gelemedik.
Evet efendim.
Biliyorsunuz pandemi çok zor bir süreçti.
Evet.
Ee, ölenlere Rabbim rahmet eylesin. Hakikaten insanları birbirinden ayırdı.
Evet.
Biz yaşlılarımıza gidip gelemedik.
Maalesef.
İnsanları yalnız bıraktık. O arada e, aileler birbirinden uzaklaştı. Çok zor bir süreçti.
Kesinlikle.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Hakikaten çok zor bir süreçti.
İnşallah.
İnsanlar tedirgindi. Evet.
Bir araya gelmeyi korkuyorlardı. Ee, sevgili seyirciler, Cahit Bey, Cahit Eftekin çok sosyal bir kere. Ama ben onu biraz sonra konuşmak istiyorum. Öncelikle iş anlamında da çok aktif. Değil mi efendim? İnşaatlar yaptınız. Anadolu yakasında özellikle binlerce inşaat yaptınız, sattınız. Ama şimdilerde sanıyorum e, sektördeki çalışmalarınızı biraz daha farklı alana kaydırdınız, değil mi?
Çok şükür yaptığım projeler e, hepsini sattım e, zamanında ve alanlar da çok memnun ve çok iyi kar ettiler. Çok şükür. Ben ona çok mutluyum.
Evet.
Projelerimin iyi olmasına ayrıca mutluyum. Şimdi proje, herkes proje yapar ama biz en iyisini yapıyoruz.
Değil mi?
Birisi bir mülk alıyorsa yani bir birikimini yapıyor, uzun zaman çalışıyor, çoluğundan çocuğundan kısıyor o parayı, e, maaşından biriktiriyor ki kendisine bir mülk alıyor.
Evet.
Onun için en iyisini almak istiyor. Biz de en iyisini yapacağız ki yarın öbür gün bize dönüşü olsun, güzel dönüşü olsun.
Hı hı.
Benim daha önce sattığım kişiler şimdi onlar hep geliyor benden yer istiyor. Biz neden büyüyoruz yıldan yıla? Hep insanlar işte memnun kaldığı için bizim aslında reklamımız, referansımız yaptığımız projeler, o sattığımız kişiler, hani bizde bizden mülk alanlar tabii ki o size yönlendiriyor, öbürü ona yönlendiriyor.
İnsanlar değil mi? Oradan alanlar.
Hep Bu şekilde iş daha da çoğalıyor ve daha çok tanınıyorsunuz.
Cahit Bey, siz hani yüzlerce binlerce daire yaptınız. Hep o zaman da söylüyordunuz bunu. Hani İstanbul'a yatırım yapan kaybetmez. Özellikle hani Türkiye'ye yatırım yapan ama özellikle de İstanbul'a yatırım yapan hiçbir zaman kaybetmez diye. Sanıyorum fiyatların şu anda geldiği noktaya bakarsak hani dolar, euro, altın belki ikiye katlandı ama gayrimenkul üçe dörde katlandı değil mi? Yani aslında inşaat sektöründe çalışmalar yapan müteahhitlerin e, söyledikleri şeyler gerçek oldu. E, inşaata yatırım yapanlar çok kazandı değil mi?
Şimdi Gülbahar Hanım, zamanında size söylemiştim. Muhakkak buradan İstanbul'da bir yeriniz olsun.
Evet.
İstanbul bir dünya kenti. Ya bu şehirde bir metrekare bir yeriniz olsa bile kazanırsınız. Yeter ki bir mülkünüz olsun.
Evet.
Evet, çok şükür çok iyi kazandılar. İyi ki kazandılar. Hep söylüyorduk. Alın gelin mülk alın mülk alın diyorduk. Zaten yatırım yapıyorsan kazanacaksın.
Evet. Peki efendim, şimdi sanıyorum artık inşaat yapmıyorsunuz ama e, gayrimenkul sektöründe de özel danışmanlıklar yapıyorsunuz değil mi?
Şöyle, bizim yaptığımız projeler Anadolu yakasındaydı. Biz bunu biraz daha büyüttük.
Hı hı.
Projelerimizin satışını bitirdik. Şimdi Avrupa yakası olsun, Anadolu yakası olsun, yapan arkadaşlarım, yapan müteahhit arkadaşlarımla e, satış yetkilerini alarak yerlerini satıyoruz.
Hı hı.
İyi, iyi bir danışmanlık veriyoruz. Hani orada gelen müşteri bütçesi nedir, nasıl bir yer istiyor, ona göre hemen arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım alıp götürüp projeyi gezdiriyor.
Hı hı.
Beğenirse parasını verip tapusunu alıyor.
Hı. Yani bitmiş projelerle çalışıyorsunuz. İstanbul'un ister Anadolu yakasında ister Avrupa yakasında bütçesi neyse ona uygun bir şekilde siz yönlendirme yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki biz yönlendirme yapıyoruz. Çalışma arkadaşlarıma veriyorum, gelen kişi işte ilgilenin, ilgileniyorlar. Ne istiyor? Hani istediği nedir? üç artı bir mi, dört artı bir mi, site içerisinde mi, rezidans mı? İsteğine göre arkadaşlar götürüp projeleri gezdiriyor. Yatırım amaçlı mı alıyor, kira mı verecek, kendisi mi ikamet edecek? Bunlar hep sorulur. Ona göre daha iyi oluyor.
Evet.
Bu portföy geniş. Bu sefer bütün konutları satıyoruz. Daha güzel oluyor.
Efendim şimdi e, daire, dükkan, e, yatırımlık, ister oturumluk, e, Anadolu yakası, Avrupa yakası fark etmiyor. İstedikleri şekilde rezidanstır vesairedir e, siz zaten temin edebiliyorsunuz. Ama bunun dışında özellikle e, İstanbul'un en güzel yerlerindeki yalıları da sanıyorum satışlarını siz aldınız değil mi?
Çok şükür evet ben aldım. Dedim ya, başarıyı seviyorum. Hani başarılı insanı da seviyorum. İşini yapanı da seviyorum. Sizi de seviyoruz.
Sağ olun. Aynı şekilde biz de öyle.
Maşallah yıllardır hep işte e, halen enerjik ve çalışkansınız.
Çok teşekkürler.
E, hep takdir ediyorum, tebrik ediyorum sizi. Maşallah çok başarılısınız.
Çok teşekkürler.
Emin olun ki çok başarılısınız.
Biz o enerjiyi sizlerden alıyoruz efendim.
Allah razı olsun. Asıl biz sizden alıyoruz.
Çok teşekkürler.
Bizim sizden öğreneceğimiz daha çok şey vardır.
Estağfurullah.
Evet, iyi çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Avrupa donuyor biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda İstanbul ve ülkemiz hakikaten bir veli nimet ya.
Kesinlikle öyle. Peki efendim şimdi İstanbul'un Avrupa yakası, Anadolu yakası dediniz. Buralarda gayrimenkul e, danışmanlığı yapıyorsunuz. Birçok proje var değil mi elinizde?
Var, birçok projemiz var çok şükür. Ee, tabii satış da oluyor bu arada.
Hı hı.
Küçük dairelerde, küçük daire dediğimiz dört yüz beş yüz bin dolarlık dairelerde hemen satış oluyor biliyorsunuz. Bir de vatandaşlık iki yüz elli bin dolardı, dört yüz bin dolara çıkardık yirmi dört.
Evet.
Satış çabuk oluyor bu arada.
Hı hı.
Büyük büyük mülklerde satış geç oluyor. Onu da zaten herkese sunmuyoruz. Ee, herhangi bir ilana falan vermiyoruz. Müşterisi gelirse e, e, sunuyoruz.
Hı hı. Yani efendim dünyanın en güzel şehirlerinden birinde, İstanbul'da, İstanbul gibi bir metropolde, ister Anadolu yakasında, ister Avrupa yakasında istedikleri şekilde ev almak istendiğinde sanıyorum doğru nokta Cahit Eftekin değil mi?
Doğru nokta Cahit Eftekin artı doğru nokta bizim ekibimiz. Bir de şunu söylüyorum. Çalışan ekipteki arkadaşlarıma hep söylemişimdir.
Evet.
Sattığınız yeri tekrar biz alacakmışız gibi satın.
Hı hı.
Müşteriye sattığınız anda ertesi gün o müşteri bunun satışını istiyorsa kar etmeli. Kar odaklı çalışsın. Hani bugün müşteri gelip bir yer alıyorsa bir gün sonra satışını düşünüyor ise o müşteri kazanmalı.
Evet. Hı hı.
Yoksa öbür türlü geldim aldım bir ay, üç ay, beş ay, iki yıl bekledim kar etmedim değil. Biz o insanı nasıl kazanacağız? Kar ettirirsek kazanacağız. Başka bir çaresi yok.
Kesinlikle.
Onun için hep söylüyorum. Doğru proje, doğru fiyat ve doğru müşteri. Durum bundan ibarettir.
Zaten birleşince de o doğru sonuç çıkıyor değil mi ortaya?
Doğru sonuç çıkıyor. Tabii ki sattığınız mülkün arkasında durursanız o müşteri de para kazanır. Her projeye de girmiyoruz.
Evet.
Girdiğimiz proje en iyisi olacak. Biz de en iyi müşteriye satacağız onu.
Evet, inşallah seyircilerimiz bu konuda e, dikkatli bir şekilde bizi izlemişlerdir. Şimdi efendim, sosyal çalışmalarınız çok fazla sizin. Yaşlılar için, çocuklar için, gençler için ben görüyorum, takip ediyorum ve sürekli bir şeyler yapıyorsunuz. Değil mi? Yani bu insan sevginizden mi kaynaklanıyor?
Hem insan sevgisinden kaynaklanıyor hem de bir işte bir liderlik vasfınız varsa ya da bir öndeyseniz bunu yapmak zorundasınız.
Hı.
Hani e, toplumun gözü sizin üzerinizdeyse doğru işleri yapmak zorundasınız. Hani ne?
Ama herkes de sizin kadar hassas değil efendim bu konuda.
Ya maalesef e, herkes hassas değil, bir de herkes de o şeyi harcamıyor. Biz şimdi kazandığımızı harcıyoruz.
Evet.
Biz kazandığımızı harcıyoruz. Kazandığımızı biriktirmiyoruz ki. Hani kazandığımızı hep harcıyoruz. Kime? Doğru insanlara. Şu anda bulunduğum vakıfta yedi bin tane öğrenciye burs veriyoruz.
yedi bin öğrenciye burs veriyorsunuz.
Çok şükür Rabbime hamdü senalar olsun. yedi bin tane öğrencimize burs veriyoruz. Şu anda bir vakıfta şube başkanlığı da yapıyorum.
Hı hı.
Her gün öğlen vakti beş yüz tane öğrencimize yemek veriyoruz. Ücretsiz veriyoruz üniversite öğrencilerimize.
Ne güzel.
Ee, ve ülke genelinde, Allah razı olsun, ülke genelinde yedi bin tane öğrencimize burs veriyoruz.
Allah kabul etsin. Çok gurur duyulacak bir olay bu gerçekten.
Rabbime hamdolsun. Tabii ki bu insana yetiyor bence. Öbür türlü ne yapacağız Allah aşkına?
Değil mi? Yani hepimizin e, hayatımızda bir dakika sonrasının bile garantisi yokken insan sevgisi, insanlarla olan iletişimin güzelliği, hani karşılıklı duyguları alıp verebilme her şeye değer diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru. Başka da yapılacak bir şey yok zaten.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sevgili seyirciler, tekrar hatırlatmak istiyorum. İstanbul'da nerede istiyorsanız, Avrupa yakası, Anadolu yakası, bir artı birden istediğiniz büyüklükteki projelere kadar doğru noktalarda, doğru lokasyonlarda ev sahibi olmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Cahit Eftekin'e ulaşmanız lazım. Zaten sosyal medyadan Cahit Eftekin yazsanız kendisine ulaşabilirsiniz. Kesinlikle doğru adres. Ya buradan hani rahat, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Daha önceki yaptığı işleri de biliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim buradan bizi izleyenlere?
Ben de burada herkesi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Çok uzun zamandır biz onlardan ayrıydık. Onlar bizden ayrıydı. Herkese burada selam ve sevgilerle.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet, e, biz programımızı kapatırken bir kere daha söyleyelim. İstanbul'dan bir yer almak istiyorsanız, dükkan, ev ya da ofis ne istiyorsanız. Eğer yatırımlık ya da oturumluk diye düşünerek e, buraya yatırım yapmak istiyorsanız ki İstanbul dünyanın merkezi, bir zaman sonra zaten alınamayacak artık, fiyatları o noktalara doğru gidiyor. E, elinizi çabuk tutun, mutlaka ve mutlaka İstanbul'da bir yere yatırım yapın. Küçük de olsa, Cahit Bey'in dediği gibi bir metrekare yeriniz bile olsun, İstanbul tapulu olsun deriz. Biz buradan ayrılıyoruz ama vizyon devam ediyor.